sekiz Eylül iki bin yirmi beşte yeni döneme başlayacağız. Bunun için de ilköğretim birinci sınıfın maliyetleri ne olabilir? Bunun üzerinde durmaya çalışacağız. İlk etapta çantamızla başlayalım. Bizim öngördüğümüz bir çantayı baz aldık. Şunun fiyatıyla başlayalım. Birinci sınıfın bir maliyeti ne olabilir? Bunun üzerinde durmaya çalışalım. İlk etapta birinci sınıfın temel ihtiyaçlarından biri olan sulu boyayla başlayalım. El becerilerini geliştirmek için bunlar aslında önemlidir boya grupları. Ee, devamında pastel boya, yine el becerilerini geliştirmek için önemli bir ürün. Ee, fiyatları en son toplu olarak söyleyeceğim. Ee, kuru boyamız açacak. Tahtada kendi ihtiyaçlarını rahat görebilmeleri için tahta kalemi. Bunda da yine aynı şekilde kendilerini geliştirmeye yönelik özen gösteriyoruz buna da. Silgimiz. Kurşun kalem genelde bir paket tavsiye ediyoruz. Bunun da sürekli kalem arama ihtiyacı hissetmesin. Olmazsa olmazlarımızdan sayı çubuklarıyla fasulyemiz. Şunlar temel ihtiyaç grubunda değil ama yine de burada ekranda beklettik. Abaküsümüz. Resim defteri. Ee, biraz gecikmeli başlayacaklar aslında. Türkçe defteri, hayat bilgisi, matematik ve ilk etapta kullanması gereken güzel yazı defterimiz. Yine el becerilerini geliştirmeleri için fon kartonuyla grapon kağıdını da aynı şekilde veriyoruz. Birinci sınıfın toplam olarak alabileceği çanta maliyeti iki bin yüz yetmiş dokuz lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Bunun içerisinde bütün ürünleri mevcuttur. Sınıfa ihtiyaç duyabileceği malzemeler ve çanta maliyeti iki bin yüz yetmiş dokuz lira tutuyor. Bütün öğrencilerimize iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılında başarılar diliyoruz.
Altıncı sınıfa gidiyorum. Pazartesi okula gideceğiz. E, çok heyecanlıyım onun için. E, yaptım. Bazı eksikler olduğu için yine buraya geldim. Okul için kuru boya aldım. Boyaları aldım işte. E, kalem aldım, silgi aldım.
sekizinci sınıfa geçtim. Ee, sekizinci sınıfta e, gelecek sene L G S olduğu için bu sene çok çalışacağım, çok çaba göstereceğim. Ee, e, bazı eksik parçalarım olduğu için geldim buraya. E, alışveriş yapmaya geldim. Alışverişimi yaptıktan sonra gidi-, e, okul pazartesi gel-, geldiği için çok heyecanlıyım. E, kalemlik aldım, kalemtıraş, e, silgi, kalem.
E, boya ürünleri, e, bir de resim çantası, bir de resim eşyaları. Bir de bir test almayı düşünüyorum. Belki burada bir test alabilirim.
Valla durumlara bakıldığına göre hani gerçekten fiyatlar çok pahalı. Üç öğrencim var. Mecbur hepsine aynısını alacağım. Hani öğretmen hangi şeyi göndermişse onu da alacağım. E, baktığıma göre alamıyorum da. Bazılarını hani çok ihtiyaç olanları alacağım mecbur. Diğerlerini alamayacağım mesela. Yani fiyatlar çok pahalı. Yani önceden keşke birileri el atsaydı. Ona göre bize alışverişe çık- çıksaydık. Baktığıma göre alamayacağız galiba. Bir tanesini alacağım, ikisi de onda yetinsin diyorum.